Ayak koyuyor ve Altay'ı atağa kaldırıyor. Şimdi Mehmet Şen. 3'e 3 pozisyon. Yasin hareketli. Solda Burhanettin top istiyor. Burhanettin topla buluştu. Kafa son anda Recep'e korner. İlk ciddi gol şansı 16. dakika.
İşte Recep'in bu pozisyonlarda kalesini ne kadar iyi korudu bir defa daha gördük. Çok zor bir top ve bu topu çıkarması bana göre büyük başarı ama Altay'ın da kanattan gelirken yapmış olduğu orta mükemmel timing olarak işte kaleci faktörü çok önemli takımlarda. Recep bunu şu anda gösterdi.
Evet, Mehmet Şen'den güzel bir orta geldi. Burhanettin zamanlaması son derece yerinde. Kafayı vurdu ama Recep gole izin vermedi. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa darbesi ve top ağlarda. Altay 1-0 öne geçiyor. Bir kez daha seyredeceğiz. Altay 1-0 önde. Gol Merter. 16. dakika. Sayın Kayahan önce Recep kurtardı ama bu pozisyonda çaresiz kaldı. Altay'ın kornerden bu sezon kazandığı 4. gol oldu bu.
Çok iyi bir servisti. Hakikaten bu pozisyonda Merter, ön liberosu Altay'ı biliyorsunuz. İkili göbekte önde oynuyor. Bu hava toplarını iyi çıkar ve Recep'in çıkamayacağı bir yerde ölü topa gitti. Ama bir pozisyonu bir daha VTR'den inceleyebilirsek birebir eşleşmede Karşıyaka herhalde Merter'i unuttu. Ondan dolayı bu golü yedi. Çünkü pozisyon olarak servis mükemmeldi. Pas alanlarını kapatıyor. Ondan dolayı Altay'ın biraz daha avantajı var. Fark ettiyseniz ilk topları basıyor Altay.
Rakibin fazla topla oynama şansı vermiyor siyah beyazlar. Şimdi hızlı bir atak. İbrahim'den sıyrıldı. Ceza sahasının orta. Bir ayak darbesi ve gol. Skor 1-1. Altay 1, Karşıyaka 1. Beraberlik golü dakika 26. Sevinme sırası Karşıyaka'da. 26. dakika ceza sahasına yapılan orta. Taylan topa ayak koyan isim ve Karşıyaka bu golle eşitliği sağlıyor. Sayın Kayan iki kanat atağı ve iki gol.
Evet, her iki taraftan gelen ortalar golle buluştu. Altay'da bir kademe hatası vardı. Bunu iyi değerlendiren Taylan golle takımını buluşturdu.
Bir birlik beraberlik. Merter'den pas Yakup'a. Yakup biraz geç kalınca Karşıyaka'lılar presle topu kazandı. Sol taraftan tehlikeli bir akın olabilir. Kadir geliyor savunmadan seken top ve top ağlarda gol. Karşıyaka 2-1 öne geçiyor.
Çarptı, çarptı, çok birisine çarptı ve kontrolde kaldı.
İbrahim'e çarptı top ve alnını yanılttı.
Evet.
Karşıyaka 2-1 öne geçiyor. Altay karşısında. Dakika 34. Sevinme sırası yine Yeşil Kırmızılılarda.
4 tane gol pozisyonu var. 3 tanesi gol oldu. Bu da bunlardan bir tanesi.
Altay 1, Karşıyaka 2. İşte sevinç yumağı Yeşil Kırmızılıların.
Yedek kulübesinin önü ve Karşıyaka seyircisinin 3-3 tezahüratı karşısında. Tabi Allum için de Sayın Kayan çok şanssız bir pozisyon.
Rakibe çarptı top ve kontrolde kaldı. Herhalde İbrahim'e çarptı top. Ben öyle gördüm. Mutlaka uzak olsa da evet.
İbrahim'e çarptı. Bir kez daha ekrana geliyor. Olgay'ın golüyle Karşıyaka, tabi Olgay yazmak lazım. Şutun sahibi Olgay Sevinci, genç oyuncunun ve
Evet. O da Karşıyaka'nın altyapısına yetişmiş bir oyuncu.
bu goller gruplara taşımıştı. Ancak gruplarda başarılı olamadı ve çeyrek final vizesi alamadı Yeşil Kırmızılılar. Altay atağa gelişiyor. Burhanettin kafayla indirdi. Offside yok. Mehmet Şen ve top ağlarda mı? Son anda bakıyoruz. Gol!
Gol, gol. Gol verdi hakem.
Gol Altay 2, Karşıyaka 2.
İçeriden çıkardı hamleyi. Evet.
Son müdahalenin çizginin içinden olduğunu belirtiyor yardımcı hakem Muzaffer Kaşıkçı. Açık tribünler tarafından ve Altay 60. dakikada skoru dengeliyor. Sayın Kayan, tekrar seyredeceğiz tabii net bir şekilde.
Evet.
Ekranlara getireceğiz değerli seyircilerimize ve Altay 2 Karşıyaka 2 dakika 60.
Yine Yasin tarafından geldi sağ kanatta.
Burhanettin kafayla indirdi.
İndirdi ve top çizgiyi geçtiği için evet.
Mehmet Şen tebrikleri kabul ediyor şu anda. Altay'ın golcü futbolcusu geçen sezon başarılı olamamıştı. Sonrasında Yimpaş Yozgatspor'a Emirhan'la birlikte kiralık verildiler. Bu sezonda devre arasında tekrar geri döndü. Bir kez daha ekrana gidiyor şu anda Burhanettin ve Mehmet Şen ikilisi. Bakın golü bir kez daha seyrediyoruz. Mehmet Şen kaleci Recep'ten kurtardı. Evet, gol gözüküyor.
Evet.
Tabii kale arkasındaki açıyı görmek lazım. Daha doğrusu.